Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında şimdi de altıncı sınıf öğrencilerimiz için Fen Bilimleri dersi ikinci dönem birinci örnek yazılı sınav videosuyla karşınızdayım. Kıymetli öğrencilerim, sizler için çok güzel yazılı soruları hazırladım. Videonun sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyerek yazılı sonuçlarınızı çok daha yükseltebilirsiniz. Bu anlamda umarım videomuzu beğeneceğinizi düşünüyorum ve hemen vakit kaybetmeden birinci sorumla videoma başlıyorum. Aşağıda verilen metindeki boşlukları doğru olarak tamamlayınız şeklinde birinci sorumuz sorulmuş. Evet, ses bir nokta nokta hareketidir. Elbette ses bir titreşim hareketidir değerli öğrencilerim. Bu nedenle nokta nokta yayılmaz. Yani sesin nerede yayılmadığını soruyor. Elbette ses boşlukta yayılmaz. Ses en iyi hangi ortamda yayıldığını soruyor. Elbette katı ortamda. Ses en iyi katı ortamda yayılırken en yavaş gaz ortamda yayılır. Ortamın sıcaklığı arttıkça sesin sürati elbette artar. Evet, buraya kadar bir tekrarlayalım. Ses bir titreşim hareketidir. Bu nedenle boşlukta yayılmaz. Ses en iyi katı ortamda yayılırken en yavaş gaz ortamda yayılır. Ortamın sıcaklığı arttıkça sesin sürati artar. Ses bir nokta nokta türüdür. Elbette ses bir enerji türüdür olacak. Ses enerjisi hareket ve elektrik enerjisine dönüşebilir. Sesin sürati nokta nokta süratinden azdır. Elbette sesin sürati ışığın süratinden daha azdır. Bu yüzden şimşek çaktığı zaman önce şimşeğin ışığını görürüz, sonra sesini duyarız. Yani sesini algılarız. Evet, son paragrafımızı bir daha birlikte okuyalım. Ses bir enerji türüdür. Ses enerji hareket, ses enerjisi hareket ve elektrik enerjisine dönüşebilir. Sesin sürati ışığın süratinden azdır. Bu yüzden şimşek çaktığında önce şimşeğin ışığını, sonra sesini algılarız şeklinde metindeki boşlukları doğru tamamlama şeklinde sorulan birinci sorumuzu bu şekilde tamamlamış olduk.
Evet, şimdi de ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci soru çok güzel bir yoğunluk sorusu. Aşağıdaki özdeş kaplarda birbiri içerisinde çözünmeyen sıvılar ve yoğunlukları verilmiştir. A B C D sıvıları aynı kaba konulduklarında denge durumları nasıl olur kap içinde gösteriniz demiş. Şimdi değerli öğrencilerim şöyle bir kuralımız vardı hatırlarsanız. Birbiri içerisinde çözünmeyen sıvılar birbiri içinde çözünemeyen sıvılardan çözünemeyen sıvılardan yoğunluğu yoğunluğu fazla olan sıvı ya da yoğunluğu büyük olan sıvı dipte birikecektir. Dipte birikir. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığımızda A sıvısının yoğunluğu iki gram bölü santimetre küp, B sıvısının yoğunluğu sıfır virgül dokuz gram bölü santimetre küp, C sıvısının yoğunluğu iki virgül üç gram bölü santimetre küp ve D sıvısının yoğunluğu da sıfır virgül bir gram bölü santimetre küp ise önce yoğunlukları buraya sıralayabiliriz. Yoğunlukları sıralama yaptığımızda elbette C sıvısının yoğunluğu A sıvısından, A sıvısının yoğunluğu B sıvısından ve B sıvısının yoğunluğu da D sıvısından büyük olduğu için kabın en alt bölümüne C sıvısı gelecektir. C, C sıvısının hemen üst kısmına A sıvısı gelecektir. A'dan hemen yukarıya B sıvısı gelecektir ve B'nin hemen yukarısına da D sıvısı gelecektir. Ve aynı kaba konulduklarında denge durumu bu şekilde gerçekleşmelidir. Evet, üçüncü sorumuz çok güzel bir kuvvet sorusu. Aynı oyuncak araba üzerinde iki farklı uygulama yapılmıştır. Birinci ve ikinci uygulamada görsellerde verilen kuvvetler başlangıçta hareketsiz olan arabaya uygulanmıştır. Uygulamaların altında verilen ifadelerden doğru olanlara okey işaretini yerleştiriniz. Şimdi birinci uygulamayla ilgili üç tane sorumuz var. Hemen bunları yapmaya çalışalım. Birinci uygulamada başlangıçta hareketsiz duran bir arabaya batı yönünde on newtonluk bir kuvvet uygulanmış. Yine aynı arabaya doğu yönünde de on newtonluk bir kuvvet uygulanmış. Şimdi birinci sorumuza buradan bakalım. Araba hareketsiz kalır. E, elbette doğru. Neden? Çünkü on newton'dan on newton'u çıkarttığımızda sıfır kalacağı için araba elbette hareket edemeyecektir. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru ifadedir.
Peki ikinci ifademize bakalım. Araba dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Bence bu ifademizde doğru ifade olmuştur. Neden? Çünkü dengelenmiş kuvvet için iki tane temel şartımız vardı. Bu şartlardan birincisi cisme etki eden net kuvvet sıfır olmalı. İkinci şartımız ise cisim hareket ediyorsa sabit süratle hareketine devam etmeliydi. Dolayısıyla ikinci ifademiz doğru oldu. Peki üçüncü ve son ifademize bakalım. Birinci uygulama için bileşke kuvvetin büyüklüğü on Newton'dur. Elbette yanlış. Çünkü bileşke kuvvetin büyüklüğü sıfırdır. Çünkü on Newton doğuya ve on Newton batıya on eksi on sıfır olmalıdır. Peki değerli öğrencilerim, şimdi de ikinci uygulama için sorularımızı cevaplamaya çalışalım. Bu sefer de arabaya doğu yönünde on Newton'luk bir kuvvet uygulanırken batı yönünde on beş Newton'luk bir kuvvet uygulanmıştır. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Araba F bir kuvveti yönünde hareket eder. Elbette doğru bir ifade. Neden? F bir kuvveti on beş Newton, F iki kuvveti de on Newton olduğu için on beşten on Newton'u çıkarttığımızda beş Newton kalacaktır. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru ifade olmuştur. Geldik ikinci ifademize. Araba dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Elbette yanlış. Çünkü burada zaten hareket vardır. Neden hareket vardır? Batı yönüne doğru beş Newton'la araba hareket ettiği için burada dengelenmiş kuvvetler etkisinde olamayacaktır. Üçüncü ve son ifademize bakalım. Bileşke kuvvetin büyüklüğü beş Newton'dur. Elbette doğru bir ifade. Hatta yönünü de yazalım. Bileşke kuvvet batı yönüne, aynı zamanda yatay doğrultuda ve büyüklüğü beş Newton'la gerçekleşmiştir diyerek üçüncü sorumuzun çözümünü de bitirmiş olduk değerli öğrencilerim. Evet değerli öğrencilerim, yine Instagram'da değişik fen bilimleriyle ilgili çok kaliteli postlarımızın yer aldığı Instagram adresimizi de ekrana yansıtmış olduk. Yine bu adresi Instagram üzerinden takip ederek fen bilimlerle ilgili gelişmelerden haberdar olabilirsiniz diyorum ve hemen dördüncü sorumuzla devam ediyorum. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki bilgiler doğru ise yay, yani parantez içine D harfini, yanlış ise Y harfini yazınız diyor. Hemen birinci sorudan başlayalım. Birinci sorumuz, ısı yalıtım malzemesi ekonomik olmalıdır. Elbette ısı yalıtım malzemesi için geçerli bir özellik burada yazıldığı için birinci sorumuzun cevabı D harfi, yani doğru olmuştur. Peki ikinci sorumuz, gaz yağı gaz haldeki yakıtlardandır diyor. Elbette yanlış, çünkü gaz yağı sıvı yakıt olduğu için ikinci sorumuzun cevabı yanlış olmalıdır.
Üçüncü sorumuz, katılar sıvılara göre daha iyi ısı iletkenidir. Elbette katıların ısı iletkenlik o özelliği ve oranı sıvılardan daha fazla olduğu için üçüncü sorumuz doğru olacaktır. Dördüncü soru, antrasit fosil yakıtlar içerisinde en fazla enerji veren katı yakıttır ifadesi elbette doğru bir ifadedir. Dolayısıyla dördüncü soruya da yine D harfini yazmış oldum. Peki beşinci sorudayız. Sıvı tanecikleri sadece titreşim hareketi yapar. Elbette yanlış. Çünkü sıvı tanecikleri titreşim hareketinin yanında dönme hareketi ve aynı zamanda da öteleme hareketi yapacağı için beşinci sorumuz yanlış olmalıdır. Peki değerli öğrencilerim, şimdi de altıncı sorumuzla devam edelim. Altıncı sorumuza dikkatli bir şekilde baktığımızda tanecik tenceredeki sıcak çorbayı karıştırırken iyi ısı yalıtkanı olan demir kepçe kullanılması lazım diyor. Elbette yanlış. Çünkü demir kepçe metal bir madde olduğu için ısı yalıtkanı değil, ısı iletkeni bir malzeme olduğundan dolayı altıncı sorumuzun cevabı yanlış olacaktır. Evet, yedinci sorudayız. Isı yalıtım malzemeleri mikroorganizmaların üremesine izin verecek yapıda olmalıdır. Elbette yanlış. Isı yalıtım malzemeleri mikroorganizmaların üremesine izin vermeyecek şekilde olması gerekmektedir. Dolayısıyla yedinci sorumuz yanlış oldu. Evet, sekizinci ve son doğru yanlış sorusunu çözerek dördüncü soruyu tamamlamaya çalışalım. Fuel oil, petrolün damıtılma sonucu elde edilen bir sıvı yakıttır ifadesi de doğru bir ifade olmuştur. İşte değerli öğrencilerim, bu şekilde doğru yanlış ifadelerimizi bitirmiş olduk. Birinci sorumuz doğru, ikinci sorumuz yanlış, üçüncü sorumuz doğru, dördüncü sorumuz doğru, beşinci sorumuz yanlış, altıncı sorumuz yanlış, yedinci sorumuz yanlış ve sekizinci sorumuz doğru ile doğru yanlış olan dördüncü soruyu bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, şimdi de beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuzda Aynur şekil bir ve şekil ikide görüldüğü gibi çivilere kuvvet uygulamaktadır. Aşağıda çivilere uygulanan kuvvetlerin yön ve doğrultuları ile ilgili ifadeler verilmiştir. Verilen cümlelerin doğru olmasını sağlayacak kelimeleri daire içine alınız demiş. Hemen bakalım değerli öğrencilerim, şekil bir ve şekil ikiye çok çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi A şıkkında bize neyi soruyor? Çivilere uygulanan kuvvetlerin doğrultuları aynı mıdır, farklı mıdır? Şimdi şekil birde elbette çiviye uygulanan kuvvet yukarıdan aşağı doğru olduğu için yani dikey doğrultu olmuş olacak. Dikey ya da bir diğer ismiyle düşey doğrultu olmuş olacak. Peki şekil ikide baktığımızda kuvvet çiviyi aşağıdan yukarı doğru çıkartmak istiyor. Burada da elbette doğrultu düşey doğrultudur. Yani doğrultular bence aynı olmalıdır. Dolayısıyla A şıkkı çivilere uygulanan kuvvetlerin doğrultuları elbette aynıdır. Peki B şıkkına bakalım. B şıkkında uygulanan kuvvetlerin yönleri aynı mıdır, farklı mıdır diyor. Burada birinci şekilde yön elbette güney yön ama ikinci şekilde yön kuzey yön oluyor. Dolayısıyla B şıkkı uygulanan kuvvetlerin yönleri elbette farklıdır değerli öğrencilerim. Peki beşinci sorun, sorunun son kısmı C bölümünde ise çiviler özdeş ise uygulanan kuvvetin büyüklüğü aynı mıdır, farklı mıdır diyor. E, elbette çiviler özdeş ise uygulanan kuvvetin büyüklüğü aynı olmalıdır değerli öğrencilerim. İşte beşinci sorumuzda kuvvetle ilgili genel bir güzel bir yorum sorusu olmuştu. Kuvvetin yönü, kuvvetin büyüklüğü ve kuvvetin doğrultusuyla ilgili çok çok güzel bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Evet, şimdi de çoktan seçmeli sorulara geçiyoruz. Şekilde on iki Newton'luk kuvvet P cismine kuzey yönünde uygulanmaktadır diyor. P cismine etki eden bileşke kuvveti sıfır yapmak için acaba hangi yönde kaç Newton'luk kuvvet uygulanması gerekir diyor. Şimdi kuzey yönünde on iki Newton'luk bir kuvvet uygulanmışsa burada bileşke kuvveti sıfır yapmak için elbette güney yönünde on iki Newton'luk bir kuvvet uygulamamız gerekir ki bunların doğrultuları aynı, yönleri zıt olduğu için on ikiden on ikiyi çıkarttığımızda sıfır olacak ve dolayısıyla bileşke kuvveti sıfır yapmak için Denizli şıkkında olduğu gibi güney yönüne on iki Newton'luk kuvvet uygulanması gerekecek. Peki hemen ekrandaki değerli öğrencilerim ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda aşağıda A cismine etki eden kuvvetler ve yönleri verilmektedir diyor. Şimdi buraya dikkatli bir şekilde baktığımızda doğuya doğru beş Newton'luk bir kuvvet uygulanmış. Batıya doğru iki tane kuvvet uygulanmış. Bir tanesi beş Newton, bir tanesi de on Newton. Peki buna göre A cismine etki eden bileşke kuvvetin yön ve büyüklüğünü bulmamızı istiyor. Hemen ne yapacağız değerli öğrencilerim?
Şimdi A cismini şuraya sizin için bir daha bir çizeyim. Doğuya doğru beş Newton'luk bir kuvvet uygulanmış. Batıya doğru ise beş ve onun toplamı olan on beş Newton'luk bir kuvvet uygulanmış. Şimdi burada elbette doğrultular aynı, yönler zıt olduğu için büyük kuvvetten küçük kuvvetin çıkartılması gerekiyor. Yani on beşten beşin çıkartılması gerekiyor. Dolayısıyla bileşke kuvvetimiz batı yönüne doğru on Newton olacaktır. İşte şıklara baktığımızda bileşke kuvvetin yönünün batı olduğunu ve büyüklüğünün de on Newton olduğu Bursa şıkkında verilmiştir. Dolayısıyla bu güzel sorumuzun doğru cevabı, ikinci sorumuzun cevabı Bursa olmalıdır. Evet, şimdi de üçüncü sorumuzla devam edelim. Üçüncü sorumuzda K cismine etki eden kuvvetler ve yönleri verilmiştir diyor. Şimdi dikkatli bir şekilde bakalım. Doğu yönünde F kuvveti, batı yönünde üç F kuvveti, kuzey yönünde iki F kuvveti ve güney yönünde iki F kuvveti verilmiş. K cisminin batı yönünde F kuvveti ile hareket edebilmesi için K cismine uygulanacak yeni kuvvetle ilgili yargılardan hangilerinin doğru olduğunu sormuş. Şimdi değerli öğrencilerim, dikkatli bir şekilde baktığımızda kuzey yönüne olan iki F kuvveti ile güney yönüne olan iki F kuvveti birbirini sıfırlayacaklardır. Dolayısıyla burada K cismine etki eden kuvvetlerin bir tanesi doğuya doğru F, diğeri ise batıya doğru üç F olacaktır. Şimdi ama sorunun kökünde bize ne diyor şurada, yıldız koyduğum yerde ne diyor? K cisminin batı yönünde F kuvvetiyle gitmesi gerekmektedir diyor. E şimdi F kuvvetiyle gitmesi gerekiyorsa elbette ikinci kuvvetimiz yine doğuya doğru F kuvveti olmalıdır. Şimdi burada biz ne yaparız? E, doğuya doğru iki F, batıya doğru da üç F olduğu için batıya doğru F kuvvetiyle gitmeli. Yani bizim yeni bulacağımız kuvvet doğuya doğru F kuvveti olması lazım. Şuraya hemen yazıyorum. Doğuya F kuvveti olması lazım. Şimdi birinci yargıya baktığımızda doğu batı doğrultusunda olmalıdır. Evet, doğru bir ifade. İkinci yargımız batı yönünde olmalıdır. Yanlış. Çünkü doğu yönünde olmalıdır. Ve üçüncü yargımız ise iki F büyüklüğünde olmalıdır. Hayır, yanlış. F büyüklüğünde olmalıdır. Çünkü batı olması yanlış, doğu olacak. iki F büyüklüğünde olmalıdır ifadesi yanlış, F olacak. Dolayısıyla değerli öğrencilerim, sorumuzun doğru cevabı yalnız birle Adana şıkkı olması gerekiyor.
Evet, sıradaki sorumuz dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuzda aşağıda ses ile ilgili verilen ifadelerden hangisinin yanlış olduğunu bize soruyor. Hemen bakalım. Birinci yargımıza baktığımızda ses bir enerji türüdür diyor. Elbette doğru bir ifade olmuştur. Peki en hızlı gazlarda yayılır diyor. Elbette yanlış bir ifade olmuştur. Çünkü ses en hızlı gazlarda yayılmaz. Ses en hızlı katılarda yayılır. Ve üçüncü ifademiz ses dalgalar halinde her yöne yayılır. Aynen sesin dalgalar halinde yayılması da yine doğru bir ifade olmuştur. Dolayısıyla bize e, en hızlı gazlarda yayılır ifadesinin yer aldığı Bursa şıkkındaki yalnız iki ifadesi bence yanlış olduğundan dolayı sorumuzun doğru cevabı yalnız iki ile Bursa şıkkı olmuştur. Sıradaki sorumuz beşinci sorumuz değerli öğrencilerim. Beşinci sorumuz ses ile ilgili verilen bilgilerden hangisinin doğru olduğunu soruyor. Birinci yargımıza baktığımızda sesin yayılabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Aynen doğru. Çünkü ses hem katı ortamda hem sıvı ortamda hem de gaz ortamda yayılacaktır. Elbette katı ortamda daha hızlı, gaz ortamda en yavaş yayılacaktır. Dolayısıyla sesin yayılabilmesi için maddesel bir ortam gereklidir ifadesi doğru. İkinci yargımıza baktığımızda ses bir enerji türüdür. Aynen ses enerjisi şeklinde ifadelendiriyoruz. Ve üçüncü yargımız madde ile karşılaştığında yansıyabilir veya soğurulabilir ifadesi de yine doğru bir ifade. Dolayısıyla her üç yargının birlikte olduğu Denizli şıkkı beşinci sorumuzun doğru cevabı olmalıdır. Evet, altıncı ve son sorumuzla değerli öğrencilerim örnek yazılı sorularımızın videosunun son kısmına geldik. Yine ses ile ilgili bir soru. Ses ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci yargıya baktığımızda titreşimler sonucu oluşur. Aynen sesin titreşimler sonucunda oluştuğunu biliyoruz. İkinci yargı dalgalar halinde her yöne yayılır. Aynen sesin dalgalar halinde her yöne yayılabileceğini biliyoruz. Ve üçüncü yargımız yayılması için maddesel ortam gerekmez diyor. İşte bu yanlıştır. Çünkü maddesel ortam gerekmektedir. Dolayısıyla bir ve ikinin birlikte olduğu Bursa şıkkı sorumuzun doğru cevabı olmalıdır değerli öğrenciler.
Evet değerli öğrencilerim, altıncı sınıf öğrencilerimiz için fen bilimleri dersi ikinci dönem birinci yazılı örnek yazılı sorularının bir videosunun daha sonuna geldik. Yine kanalımızda sizler için örnek yazılı soru örnek çözümleri, konu anlatım videoları ve soru çözüm videoları devam edecek. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı, videoları takip etmeyi, videoları beğenmeyi, yorumlar yazmayı ve kanalımızı sınıf arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi biz de size tavsiye ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize derslerinizde üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın.